Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün şöyle elimde Bursa yapımı bir Mithat Şakir marka bir bıçak var. Şöyle görüyorsunuz. Ahşap saplı kesim bıçağı. Ee, bugün bunu bileceğim arkadaşlar. Bilerken de videoya çekeceğim. Hem bazı püf noktalar vereceğim her zaman olduğu gibi. Hem sohbet babında bir video olsun istedim. Ee, kamera açısını da değiştireceğim. Yağ taşını da işte yakından göstereceğim kamerayı. Arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olur. Kafasında hala <coughs> soru işaretleri olan arkadaşlarımız var. Görüyorum bunu. Çünkü sürekli sorular da soruluyor. Bunlarla ilgili de bazı noktaları gene değineceğim arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan bilemeye geçelim. Arkadaşlar şimdilik her zaman olduğu gibi adım adım yapacağız bu bileme videosunu. Şimdi görüyorsunuz yağ taşım burada, bezim burada, bıçak burada ve kullanacağım sıvı motor yağı bu arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Motor yağı. Şimdi ilk önce bezden şu taşımı bir siliyorum arkadaşlar. Üzerinde en ufak bir kum toz parçacıkları olmaması lazım. Sildim. Sildikten sonra az bir miktarda şöyle görüyorsunuz bir yağ sıktım. Bu yağı arkadaşlar şöyle elimle taşa yaydırıyorum. Şöyle görüyorsunuz şöyle her tarafına. Taşın yüzeyinde çok fazla yağ olmayacak arkadaşlar. Sadece taşın yüzeyini kaplayacak kadar yağ olacak. Az miktarda yağ sıkıp sonra böyle gördüğünüz gibi taşın yüzeyini yağ tabakası oluşturuyorum. Şimdi <coughs> bu bıçağın ağzında arkadaşlar görüyorsunuz. Şu bıçağın ağzında e, bir kırıklık yok. Herhangi bir yerinde kırık yok bıçağın. Bıçağın ağzında herhangi bir büyük bir dönüklük de yok. Bir büküklük de yok. Ve bıçağın ağzı kalın da değil arkadaşlar. Yani bıçağın ağzı kalın da değil. O yüzden bu tarz bıçaklara biz bilemeden önce zımpara ya da yağ, e, özür diliyorum, çark yapmıyoruz arkadaşlar. Zımpara ya da çark ya da herhangi bir dişli taş ya da tırpan taşı yapmıyoruz.
Biz tırpan taşını, çarkı, zımparayı ya da diğer dişli taşları sadece ve sadece bıçağın ağzında bir kırıklık varsa, bir döküklük, yamukluk, büküklük varsa ya da bıçağın şu ağzı, şu yanakları aynı şöyle bıçağın sırtı gibi kalınsa o zaman yapıyoruz. Onun dışında yapmıyoruz. Mesela biz bugün sıfır bir bıçak aldığımızda arkadaşlar, e, bu bıçağı tırpan taşı ya da ne bileyim zımpara vesaire yapmaya gerek yok yani. Öyle söyleyeyim. Bu, bu bıçağı ben şu anda sadece yağ taşında bileceğim. Şimdi söylediğim gibi daha evvelden de ilk önce ben bu bıçağın ağzını bir toparlamam lazım. Nasıl toparlıyorum? Birazcık dik şekilde ben bunu yağ taşına çekiyorum. Normalde şöyle yatırırız. Şu bileme bizim, bizim bileme açımız şu. Ben bunu şöyle biraz daha dik yapıyorum arkadaşlar. Şöyle dik olarak şöyle çekiyorum. Şöyle. Bunu böyle dik çekmemdeki amaç arkadaşlar, bu bıçağın ağzında yapım esnasında ya da sıfır bıçak değilse, kullanılmış bıçaksa kullanım esnasında oluşan bozukluklar oluyor. Şu bıçağın kesen ağzında. İlk önce bıçağı bilemeden önce onları dökmemiz gerekiyor. Yani bıçağın şu ağzını, kesen ağzını kusursuz bir şekilde dümdüz yapmamız gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Şöyle dik olarak. Bunun herhangi bir açısı yok arkadaşlar. Şöyle dik vaziyette çekiyorsunuz. Siliyorum ağzını. Bakın az önce ağzında çapaklar geliyor elime. Şu an gelmiyor. Ağzı şu anda dümdüz olmuş. Yani biz şu an bu bıçağın ağzını toparladık. <coughs> Daha sonra arkadaşlar artık bu bıçağın ağzı toparlandığı için şimdik bıçağı ben yatıracağım. Bıçağı yağ taşının yüzeyinde gezdirerek bu sefer bıçağın şu ağız kısmını birazcık incelteceğim. Yani bileceğim. Bilemek demek aşındırmak demek. Aşındırmak demek yani inceltmek demek arkadaşlar. Onu da nasıl yapıyorum? Yatırıyorum şöyle. Şöyle sürtüyorum arkadaşlar. Bıçağın en ucundan şöyle burun kısmından döne döne geliyorum arkadaşlar. Ta en dibine kadar. Dibine kadar. Şöyle bıçağın tüm yüzeyini arkadaşlar.
Bileme esnasında artık bıçak bilendikten sonra nerede duracağınızı bilmeniz gerekiyor. Eğer nerede duracağınızı bilmezseniz bıçak bilenmiş olur. Bilendikten sonra siz daha da yağ taşına bıçağı sürtmeye devam ederseniz arkadaşlar bıçağınızın ağzı hızla incelmeye başlar. Hızla incelmeye başladığı zaman da bıçağın ağzı döner. Şöyle bir belirtisi vardır bunun. Şimdi bıçağı siz atıyorum şu bıçağın sağ yanağı. Sağ yanağına şöyle yağ taşını sürersiniz. Bıçak arkadaşlar bu sol yanağına doğru dönme yapar. Yani şöyle dönme yapar. Şöyle dönme yapar. Böyle bakarsınız elinize burası takılır. Sonra siz bu tarafı düzelteyim dersiniz. Bu sefer de bıçak bu tarafa döner arkadaşlar. Yani bu taraf bu tarafa döner. Çünkü bıçağın sol yanağını taşa sürttüğünüz için bıçak sağ yanağına doğru şöyle döner. O zaman da böyle yaptığınız zaman gene bıçağın ağzının dönük olduğunu görürsünüz. Ee, yani siz bıçağı bilerken taşa bıçağın bir tarafınızı sürttüğünüzde diğer tarafında dönme oluyorsa <coughs> anlayın ki arkadaşlar bıçağınızın ağzı çok ince. Çok ince. Şimdi ee, öyle olduğu zaman da ne yapıyoruz? Tıpkı videonun başında gösterdiğim gibi arkadaşlar dik çekiyoruz. O inceliği gideriyoruz. Dik çektikten sonra o incelik gidiyor. Yani bıçağımızın ağzı kalınlaşıyor. Ondan sonra tekrar yatırıp birkaç kez sürtüyoruz böyle. Sonra tırnak kontrolü yaptığımızda bütün tırnağımızı her tarafını tutuyorsa bıçak arkadaşlar, o zaman ee, anlıyoruz ki bıçağımız bilendi. Şimdi nerede durmamız gerektiğini de şöyle anlatayım. Şimdi ben başladım mesela bıçağı sürtmeye, yağ taşına. Bu arada çok bastırmıyorum arkadaşlar. Bastırırsanız gene bıçağınızın ağzı döner. Yağ taşının yüzeyinde bıçağın en dibinden en ucuna kadar bütün her tarafının temas ettiğini hissediyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şurada en fazla bir dakika olmuştur yani. Sürttüm bıçağın ağzını. Sürttüm. Sürttükten sonra bıçağın gene elimle şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Bir dönüklük var mı? Elime takılan bir şey var mı diye. Şöyle. Şöyle. Herhangi bir dönüklük yok. Şimdi bıçağın ağzında dönüklük olsaydı ben bunu burada anlayacaktım. Elime takılacaktı çünkü. Ama bazen o kadar ince dönüklük olur ki bunu bu şekilde elle anlayamazsınız. Hele ki mevsim kışsa, elleriniz çok soğuksa o zaman hiç anlayamazsınız. Bunun e, kesin kontrolü var arkadaşlar. Kesin kontrolü de tırnak kontrolüdür. Şimdi biz bıçağın bilinip bilenmediğini de tırnakla kontrol ediyoruz. Fakat e, bıçağın dönüklüğünü de tırnakla kontrol ediyoruz. Bunun arasında ne fark vardır? Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Eğer ki Mesela bıçağın ağzı kusursuz bilendiyse tırnak kontrolü yaptığınızda bıçağın tırnağınızı çok iyi bir şekilde tuttuğunu göreceksiniz. Şöyle, şöyle yaptığınızda tutacaktır. Sonra bu elimizi alıyoruz. Aynı şekilde, aynı şekilde bıçak komple tırnağımızı tutacaktır. Şöyle. Eğer ki bu bıçağın, atıyorum tam şu, mesela şurada bir yazısı var Bursa diye. Şu Bursa yazısının alt hizasında mesela bir bozukluk var diyelim. Bursa yazısının alt hizasında bir bozukluk var diyelim. Tırnağınız oraya geldiği zaman bıçak şöyle kaydıracaktır arkadaşlar. Kaydıracaktır. Sonra bu bıçağı bu elinize alıp da gene o Bursa yazan kısmı diğer parmağınıza getirdiğinizde eğer ki gene kayıyorsa anlayın ki bıçağın orası bozuk. Dönük demiyorum arkadaşlar. Bozuk. Orası bilenik değil. Fakat atıyorum bu bıçağın şu Bursa yazan kısmının tam altı ya da Mayer yazan, yani e, neresi olduğunu bahsetmek için Bursa diye belirtiyorum bunu. Bıçağın herhangi bir tarafı olabilir. Atıyorum Bursa yazan kısmın şu alt kısmı burayı tutuyor, burayı tutuyor ama bu elimde tam aynı hiza kayıyorsa o zaman anlayın ki bıçak dönük arkadaşlar. O zaman anlayın ki bıçak dönük. Yani eğer ki bıçağın belli bir noktası, özetliyorum, bıçağın belli bir noktasında her iki elinizde de tırnağınız o kısımda kayıyorsa bıçak bozuk. Ama herhangi bir noktasında atıyorum bir elinizi tutuyor, diğerinde <coughs> kaydırıyorsa o zaman bıçağın o kısmı dönük. Çünkü dönük olduğu için tutmuyor. Atıyorum, atıyorum sol elinizde bıçak, sağ tırnağınız kayıyorsa anlayın ki arkadaşlar bıçak sola doğru dönük. Ama sağ elinizde sol tırnağınızda kayıyorsa o zaman anlayın ki bıçak sağa dönük. Yani sonuç itibariyle bıçağın ağzında bir dönüklük var. O dönüklük olduğu zaman da o kısmını şöyle tekrardan şöyle dik çekiyoruz arkadaşlar. Dik çekiyoruz. O dönüklüğün olduğu kısmı inceltiyoruz. Özür diliyorum, kalınlaştırıyoruz. Ondan sonra tekrar sadece ağzı temas edecek şekilde şöyle sadece o kısmı şöyle beş altı kez yaptığınız zaman yeterlidir. Silersiniz. Tekrar kontrol edersiniz. Bakın gördüğünüz gibi tutuyor. Sonra buraya geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi tutuyor. Bu kadar arkadaşlar. Gene elle de kontrol edersiniz. Elle kontrol ettiğinizde bıçağın ağzında bir şey hissetmemeniz lazım. Ve o müdahale ettiğiniz kısım her iki tırnağınızı da tutuyor olması lazım arkadaşlar. Bu dönüklüğü anlamanın en güzel yolu budur arkadaşlar. En net şekilde de anlatmaya çalıştım. Ee, şimdi şu bıçağı tekrar ben bir kontrol ediyorum. Şöyle.
Şu kısmını biraz daha sürteceğim. Şimdi şöyle. Bakın hala yağ sıkmıyorum. Mevcut yağı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, siz illaki bunu böyle dairesel çevirmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şöyle de olabilir. Yani bu böyle de olabilir. Şöyle de olabilir. <coughs> Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Ben bu şekilde alışkın olduğum için böyle yapıyorum. Bazen şöyle de yaparım. Tamamen o anki işte canım nasıl isterse, yani o anki psikolojime göre diyeyim daha doğrusu. Canım nasıl isterse o şekilde şöyle arada şöyle tek çekimler de yaparım ağzını düzeltmek için. Şu şekilde yapıyorum ve bıçağımı tekrar kontrol ediyorum. Kontrollü bir şekilde ilerlemeniz lazım arkadaşlar. Ezbere ilerlememeniz lazım. Bakın şu anda muazzam tutuyor. Tırnağımı şu an muazzam tutuyor arkadaşlar. Şunda da deniyorum. Evet arkadaşlar, bu bıçak oldu. Tırnağımı muazzam tutuyor. Şimdi artık e, buna masat atacağım arkadaşlar. Gene şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bunları. Herkesin aklında yer etmesi için. Bıçağı hızlı masat atmıyoruz arkadaşlar. Özellikle bıçak zaten şu anda yeni bilendiği için bıçağı hızlı masat atmıyoruz. Sadece şu bıçağımızın kesen ağzını masanın yüzeyinde hissedecek kadar arkadaşlar bastırıyoruz. Yavaşça ve çok sakin bir şekilde şöyle bilek hareketiyle şöyle. Bakın çok net bir şekilde şu an videoda görünüyor. Şöyle bilek hareketiyle arkadaşlar koyuyoruz. Şimdi yavaşça bıçağımızı koyuyoruz. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. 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 Eğer ki hızlı masat atarsanız şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar şu bilenen bıçağımı bıraktım. Şöyle elimde başka bıçak var. Mesela şöyle şöyle hızlı masat atarsanız arkadaşlar bakın tak tuk tak tuk ses geliyor. Her o tak tuk ses geldiğinde anlayın ki bıçağınızın kesen ağzı, yani sizin işinize en çok yarayacak olan kısım masada çarpıyor arkadaşlar. Masada çarpıyor. Masada çarptığı zaman da bu bıçağın ağzında gözle görülmese de elle hissedilmese de çok küçük kılcal bozukluklar oluyor. O zaman siz arkadaşlar ee, kurbanınızı ya da hayvanınızı keseceğiniz zaman bıçağa asıldığınız zaman o bıçağın dibi kesmiyor arkadaşlar. Kesmiyor. Dikkat edin, bazı kesimlerde şöyle bir şey görürsünüz. Arkadaş bıçağı hayvanın boğazına koyar. Çektiğinde bıçağı e, hayvanın derisi kesilmez, kesilmez, kesilmez. Yani o kesilmediği anda şu kısım o deriye temas ediyor. İşte o masada çarptırdığınız kısım e, hayvanın derisini kesmiyor. Ama bir yerden sonra bıçağın o kesmeyen kısmı kurtulup da orta ve burun kısmı denk geldiği zaman patlatır. Yani arkadaş danayı çeker, asılır asılır asılır. E, bıçağın Dibi geçtikten sonra orta ve burun kısmı hayvanın derisine temas ettiği anda patlatır. İşte bunun sebebi bu arkadaşlar. Bıçağın dibinin bozuk olması. Böyle sert masat atarken şöyle göstereyim. Bakın şöyle sert masat atarken sert masat atarken e, bıçağın dibi masatın <coughs> yüzeyine böyle çarptığı için çarptığı için arkadaşlar mas bıçağın dibi bozuluyor. Şimdi ben tekrar aldım bilediğim bıçağı elime arkadaşlar. Şöyle yavaşça. Bakın görüyorsunuz bıçağın dibi hiçbir şekilde vurmuyor arkadaşlar. Sadece de bıçağın ağzı temas ediyor. Şimdi burnuna da şöyle ayrıca atayım. Bakın masat attım arkadaşlar. Şimdi gene tırnak kontrolü yapacağım. Her iki elime de gene yapacağım. Çünkü yağ taşında dönmemiş olan bıçak şimdi masat attığımda dönüyor olabilir. O yüzden şimdi tekrar kontrol edeceğim. Şimdi kontrol ettiğimde <coughs> bıçak tırnağımı daha kararlı bir şekilde tutuyor olması lazım. Şöyle göstereyim. Bakın görüyorsunuz. Hiçbir şekilde bir kaydırma yapmıyor. Buna da aynı şekilde kontrol ediyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlar bir kaçırma yapmıyor. Zaten önemli olan da bu. Arkadaşlar bileme ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Olabildiğince e, net, şeffaf ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı da olur. E, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Bunları ben tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü ne kadar da söylesem gene insanların kafasında soru işareti kalabiliyor. O yüzden ben bazı şeyleri, önemli noktaları tekrar tekrar sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar <laughs> e, bıçak dönükse nasıl anlaşılır bunu anlattım. Bıçak e, hangi durumlarda tırpan taşına ya da dişli taşlara ya da çarka zımparaya e, sürülür bunu anlattım. Hangi durumlarda sürülmez bunu anlattım. Bileme öncesi bıçağı neden yağ taşına dik çekiyoruz onu anlattım. Dik çektikten sonra neler yapıyoruz onu anlattım. Ve de arkadaşlar masat atmayı anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.